Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Uzak şehrin kayası Atakan Özkaya'nın babası maalesef hayatını kaybetti. Bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyoruz. Kanal D ekranlarının reyting rekortmeni dizisi Uzak Şehir'de Kaya karakterini canlandıran Atakan Özkaya'nın babası hayatını kaybetti. Kanal D'nin ilk sezonuyla rekorları alt üst eden fenomen dizisi Uzak Şehir'de Kaya karakterini canlandıran ünlü oyuncu Atakan Özkaya'nın acı günü. Konservatuvar çıkışlı olan oyuncu Atakan Özkaya sosyal medya paylaşımlarıyla büyük ilgi görüyor. Ünlü isim Instagram'daki son mesajıyla takipçilerini üzdü. yirmi yedi yaşındaki başarılı oyuncu Atakan Özkaya'nın babası Mustafa Özkaya hayatını kaybetti. Yakışıklı oyuncu kahreden haberi sosyal medya hesabından duyurdu. Atakan Özkaya Instagram hesabından altmış üç yaşındaki babasının vefat ettiğini duyurdu. Oyuncu canım babamız Mustafa Özkaya Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Cenazesi yarın öğle namazına Maltepe Merkez Camii'ne kaldırılacak ve Başıbüyük Mezarlığı'na defnedilecektir. Sevenlerine duyurulur. Güle güle babam sözleriyle acısını paylaştı. Özkaya'nın üzücü haberi duyurmasının ardından sanat dünyasındaki dostlarından ve sevenlerinden taziye mesajları yağdı ve bizler de kanalımız olarak çok üzgünüz. Atakan Özkaya'nın babasına Allah'tan rahmet, kendilerine de sabırlar diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.